Arkadaşlar merhaba. Ben BMW Mini Ataşehir Yaşar Usta. Aracımız 150 bin kilometrede servis bakımlı bir araç. Bugüne kadar yapılan tüm işlemler yetkili servise yapılmış. Bize geldi. Kontrol esnasında aracımızın turbosunda ses ve zincirinde ses olduğunu tespit ettik. Müşterimiz bir süre sonra aracını bize bıraktı. Aracımızı sökme esnasında yaptığımız kontrollerde gördüğünüz gibi emme kanallarının durumunu ortada. Aşağı doğru buradan emme kanalındaki contadan emme manifolduna aşağı doğru artık yağ da basmış. Bununla birlikte aracımızın krank kasnağında çatlak gördük. Ekstra olarak yaptığımız kontrolde aracımızı senteye aldık. Senteye aldığımızda aracımızı şu şekilde görebilirsiniz. Alt kısmını, krank kısmını kilitledik. Kilitlediğimizde üst kısmının da yine aynı şekilde oturması gerekiyor. Ama bizim aracımızda üst kısım şu şekilde gösteriyorum. Basmıyor, oturmuyor. Oturmamasındaki sebep ise aracımızın zinciri uzadığı için aracımız senteden de kaçmış. Hem aracın çalışması ile ilgili olan problem olabiliyor. Hem de aracın işte yakıt sarfiyatı vesaire gibi durumlarını etkileyebiliyor bu durumlar. Ve ilerleyen zamanda da zincir kopması dediğimiz durum gerçekleşebiliyor. Bu yüzden aracımız 150 bin kilometrede de olsa turbomuzu bu şekilde söktük. Şu anda turbomuzu revizyona yolladık. Turbomuz mil kısmından aşırı şekilde boşluk yapmıştı. Hafif gaza dokunduğumuz anda ötme diye tabir ettiğimiz ses gerçekleşiyordu. Aynı zamanda fotoğraflarda da atacağım. Aracımızda EGR ile ilgili de arıza kaydımız mevcuttu. Tüm işlemlerimizi yapıp aracımızı tertemiz şekilde müşterimize teslim edeceğiz. Gördüğünüz gibi buradan da yine yağ kaçağının olduğunu görebiliyoruz. Videonun başında söyledim. Bu araç sadece 150 bin kilometrede. O da yüzden araçlarımıza kilometresi şu bu diye şey yapmayalım. Bazen kullanıma bağlı da bazı şeyler ekstra artabiliyor. İyi günler.